Gonca, pazarda senin emeğin daha çoktur. Bala senin hakkını çiğner. Şu gözünü aç artık.
Anam ne ederse Holofira ile Kayı Hatunların arasını düzeltmek için eder Begüm Hatun.
Sen böyle onlara hak vermeye devam edersen na böyle kalırsın işte. Hiç mi ağrına gitmez Gonca?
Elbet ağrıma gider. Yoksa yerler beni. Ama ne diyeyim? Elimden bir şey gelmez işte. Bazen yerini bilip kaderine razı gelmek icap eder Begüm Hatun.
Sen razı gelsen de ben sana yapılan bu muameleye, bu adaletsizliğe müsaade etmeyeceğim. Gonca Hatun, madem Holofira Hatun iç pazarda malları satacak, o vakit sen de kervanla alakadar olasın. Kervana yeni gelecek olan malları sen seç.
Anam müsaade ederse elbet yaparım Begüm Hatun.
Begüm Hatun, ben vazifeyi Holofira'ya verdim.
Benim için sorun değil Bala Ana.
Hele bir gelesin. Sen ne etmeye çalışırsın? Benim sözümün üstüne söz mü söylersin?
Bala Hatun, pazarın idaresi ben de diyebilirim. Kervanlarla kimin alakadar olacağına karar veremeyeceksem de ne deyi buradayım?
Senin derdin kervan değil Begüm.
Elbet değil. Gonca pek üzgündü. Ben de adaleti sağlarım.
Sen benim adaletimi mi sorgularsın Begüm?
Estağfurullah. Ben sade vazifemi ederim.
Gonca pazarın işleyişini daha iyi bilir.
Ana, mesele olacaksa vazifeyi almam. Begüm Hatun öyle beni düşündüğünden.
Seni düşünmesine hacet mi var Gonca?
Var ki düşünürüm Bala Hatun. Pazarın sorumlusu olarak böyle büyük bir ticareti ancak Gonca'ya emanet edebilirim. Ha dersen hakkım yok. O vakit vazifeden azlimi isterim.
Ne yapalım Bala Ana? Malları ikiye mi bölelim?
Holofira, pazarda satılacak mallar senin sorumluluğunda. Gonca, kervana hazırlanacak mallarla da sen ilgilenesin.
Buyurundur ana. Haydi alplar. Haydi yolunuz açık olsun.
Vallahi bu malları Söğüt'e satmayı pek iyi düşünmüşsün. Can geldi kız Söğüt'e sayende.
Hepimize can geldi Ülgen. Hepimize. Hatunlar, ellerinize sağlık. Tezgahlar pek güzel oldu.
Sayendedir Holofira Hatun.
Hepinizin sayesinde oldu.
Bak hele. Sen böyle diri dur. Onlar hemencecik alışacaksın. Ahali böyledir. Bayılır yeni gelini zorlamaya.
Öyle diyorsun ha.
Hadi.
Gonca! Gonca derim.
Hı?
Hayır olsun, ne oldu?
Aklım allak bullak Ülgen. Yok. Benim anamla konuşmam gerek.